IŞİD, cani, yani cana kıyan, bu doğru. Katil, bu da doğru. Kötü, e, tabii ki adam öldürürse kötü olur. İyi olacak hali yok. İnançsız, yok değil. İnançlı. Çok koyu şekilde imanlılar, iman ediyorlar. Ama cana kıyıyorlar, katliam yapıyorlar doğru ve kötülük yapıyorlar. Bunlar doğru. Zulüm yani. Zulüm. Niye? Kur'an'a uymuyorlar da onun için. Kur'an yeterline uysa, dinlese, uysa ne diyor Cenab-ı Allah? Kul ya eyyühel kafirun diyor Allah. Bütün kafirler. Sizin dininiz size diyor.
Evet.
Bitti. Benim dinim de bana. Sen burada adamı nasıl öldüreceksin? Nasıl asıp keseceksin? Allah'ın hükmü açık. Bitti. Bütün kafirler için söylüyor bak. Bütün. Kafir bildiği. Adam diyor ki kafir. E kardeşim kafir olabilir. Allah ne diyor? Sizin dininiz size. Beni ilgilendirmez diyor. Karışmıyorum ben diyor. E sen gidip doğuruyorsun. O zaman Kur'an'a karşı zulüm yapıyorsun.
Evet.
Allah'a karşı zulüm yapıyorsun. Zulüm içindesin. Bu zulümden kim kurtaracak? Mehdi kurtaracak. IŞİD'i kim kurtaracak? Hadislere göre yine Mehdi kurtarıyor. Sonra IŞİD kan akıtabilecek mi? Damla kan akıtmazlar diyor Peygamberimiz.
İnşallah.
Uyuyan kişiyi uyandırmazlar. Şimdi uyuyan kişiyi havaya hoplatıyorlar.
Evet.
Uyuyan kişiyi dahi uyandırmayacaklar diyor.
Evet.
Damla kan akmayacak, insanların burnu dahi kanamayacak diyor.
Evet.
Kim yapıyor bunu? Mehdi yapacak. Daha önce nasıl? Sel gibi kan akacak diyor Peygamberimiz. Sel gibi.
Evet.
Bu IŞİD'i en ince detaylarına kadar tarif ediyor. Kıyafetlerini, görünümünü. Bak hep siyah giyerler diyor. Saçları, sakalları uzundur diyor. Bıyıkları da uzundur diyor. Çok süratli hareket ederler diyor. Ve sürekli katliam yaparlar diyor. Kıyım yaparlar. Dehşet saçarlar diyor. İsrail'e kadar dayanırlar diyor. Bütün o bölgeyi alırlar diyor.
Evet.
Bayraklarında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazar diyor.
Evet.
Kelime-i tevhid. Siyah bayraklıdırlar diyor.
Evet.
Bayrakları küçük ve büyüktür diyor. Her yerde dalgalanır bayrakları diyor. Doğru mu? Doğru.
Evet.
Aynısı ne oldu mu? Oldu.
Evet.
Bu kişileri diyor Mehdi düzenler, dizayn eder. Bu zulümden vazgeçirtir diyor. Artık kan da akmaz. Uyuyan kişi de uyanmaz. Yer altındakiler keşke canlansak da bu hayatı yaşarsak derler diyor. Yer üstündekiler de Allah'tan uzun ömür isterler diyor.
Evet.